Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Xeggex borsasını incelemek istiyorum. Videomuzda anlatımını yapacağım hiçbir nokta yatırım tavsiyesi kapsamında değerlendirilmemelidir. Birazdan detaylı incelemesini yapacağım Xeggex borsası ile alakalı şu önemli bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü soranlar oluyor arkadaşlar. Sponsorlu bir içerik değildir. Sponsorlu içeriği bilmeyenler de olur. O da şu demektir arkadaşlar. Ücret karşılığında yapılan tanıtımlardır. Bu tanıtımlar bazen riskli olabiliyor arkadaşlar. Parayı çok seven içerik üreticileri projeye bakmadan para karşılığında tanıtım yapıyor ve arkadaşlar siz de bu tanıtım yapan kişiye bakarak ne yapıyorsunuz? Alım yapıyorsunuz mesela. Sonra adamlar kaçtığı zaman ne oluyor? Siz zarar oluyorsunuz ama tanıtan parasını kazanıyor. Ama arkadaşlar bazen de olumlu yönü oluyor. İyi bir proje oluyor. Sponsorlu olsa da tanıtıyor içerik üreticisi ve arkadaşlar proje daha iyi yerlere gidiyor. Siz de kazanıyorsunuz. Ben arkadaşlar bu borsayı neden tanıtıyorum? Hemen videomuzun başında sebebini söyleyeyim, bana hak vereceksiniz. Son zamanlarda arkadaşlar birçok listeleme oluyor biliyorsunuz. Birçok kripto para çıkıyor. Biraz uzun anlatacağım, kusura bakmayın. Bunlar arkadaşlar büyük borsalarda listelenebiliyor direkt. Direkt büyük borsada listelendiğinde arkadaşlar fiyat artışları çok olmuyor. Ne zaman oluyor fiyat artışları? Boğa döneminde oluyor arkadaşlar ve çıkan kripto paralar büyük borsalarda listelenmek istediğinde gerçekten inanılmaz paralar istiyorlar. Daha sonra arkadaşlar orta sınıf borsalar var. Bunlarda da arkadaşlar bütçesi çok yani orta düzeyde olan kripto paralar listeleniyor. Bir de arkadaşlar bütçesi fazla olmayan borsalar var. Ve arkadaşlar bunlarda da hemen hemen çoğu kripto para listelenebiliyor. Xeggex borsası arkadaşlar son zamanlarda birçok kripto para listeledi. Gözlemlediğim şeyi söylüyorum. Ve arkadaşlar bu listelenen kripto paralar kısa süre içerisinde 2x, 5x, 10x, 50x, 100x gibi arkadaşlar kazanç imkanı sundu insanlara. Yani bana sürekli soruluyor, hocam bu incelemeleri yaparken kripto paralara nereden bakıyorsunuz? Nereden araştırmalar yapıyorsunuz? Arkadaşlar araştırma yaptığım borsalardan biri Xeggex borsası. Birazdan borsayı detaylı bir şekilde inceleyeceğim. Daha önce arkadaşlar Xeggex'te ilk listelemesini yapan bazı projeleri sizlerle paylaşacağım. Hatta bunları çok yakından tanıyorsunuz. Yani borsa arkadaşlar güzel bir şekilde ilerliyor. Belki birazcık arayüz hoşunuza gitmeyebilir ama zamanla bunu illaki toparlarlar arkadaşlar. Videomuzun açıklamalar kısmında borsanın kayıt linki var. Kaydınızı oluşturup kimlik doğrulamanızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bunu paylaşma amacım aslında şu. Gem proje, gem token. Arkadaşlar gem token nedir? Riski çok fazla olan kripto paralardır. Mesela 20 dolar atarsınız. 20 dolarınız bir arkadaşlar bir yıl içinde, 1,5 yıl içinde 2000x bile ya 1000x bile yapabilir. 2000 demeyelim, 1000x bile yapabilir. Veya arkadaşlar çöp de olabilir. Yani gem tokenler bunlar demektir. Xeggex borsası da gem token arayanların arkadaşlar bir numaralı durağı. Sebeplerini birazdan zaten anlattığımda sizler de anlayacaksınız. Şimdi burada bir ara verelim.
Yeni gelen arkadaşlarımızı bazı konularda bilgilendirip önemli uyarılarımızı yaptıktan sonra arkadaşlar incelememize tekrar geçeriz. Telegram gruplarımız var. Telegram duyuru, Telegram sohbet ve bana ulaşacağınız Telegram admin hesaplarımız. Arkadaşlar özellikle duyuru grubumuzu takip ederseniz çok mutlu olurum. Duyuru grubunda YouTube'da paylaşmış olduğumuz içeriklerle alakalı önemli gelişmeleri paylaşıyoruz. Mesela bir içerik paylaştık. Yapmamız gereken adımlar oluyor özellikle ön satışlarda. Hemen duyuru grubundan paylaşıyorum. Onun dışında YouTube'da olmayan airdroplar, önemli haberler, her şey var arkadaşlar. Gerçekten dolu dolu bir kanala sahibiz. Son zamanlarda paylaşmış olduğumuz arkadaşlar projelerden inanılmaz kazançlar elde ettik. ChainGPT sadece 8 günde 3x yaptı arkadaşlar. Hydranet %70, %80 artmıştı. Birazcık düştü. Onun dışında arkadaşlar XNA size demiştim videoda, hatırlayın. MXC borsasına büyük ihtimal listelenecektir diye listelendi. Ve arkadaşlar %50'ye yakın sadece 2 günde kazanç elde ettik. Açıp bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani bunları görürsünüz burada zaten. Onun dışında bakın Chirpy 2 katına çıktı arkadaşlar hemen hemen. Birçok böyle proje paylaşıyorum. Zaten bunları paylaşırken kendim de alıyorum. Arkadaşlar bir de yatırım sistemi paylaştığımda bakın sponsorlu paylaşıyoruz. Bunu hep Telegram'da söylüyorum. Bizlerin de para kazanması gerekiyor arkadaşlar. Yani kim burada hayatında para kazanmadan iş yapar? Yapmaz. Yani biz de arada böyle yatırım sistemleri paylaşıyoruz. Ücret karşılığında. Lütfen görmezden gelin. Yani kazandırdıklarımıza sayın derler ya arkadaşlar. Öyle düşünün. Yani bir girip bir bakın çıkın yani. Bir şey yapmanıza gerek yok. Ben yatırım yapın demiyorum. Yani şuradaki paylaştığımız yatırım sistemlerine odaklanmayın. Asıl burada arkadaşlar benim kendi yatırım yaptığım projelere odaklanın. Yakında yine sepetle alakalı videolarımız olacak. Bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar sohbet grubumuz da var. Sohbet grubumuza gelip elinizdeki sistemleri tanıtabilirsiniz. Referans bulabilirsiniz. Bazıları şöyle diyor, hocam ben referans bulamıyorum. Arkadaşlar bakın imkansız bir şey. Neden? Güzel bir yazı yazarsınız projeyle alakalı ama arkadaşlar garanti olsun. Yani gidip boş proje paylaşmayın. Hatta bir yerden sonra size iyi projeler paylaşırsanız tanımaya başlıyor insanlar. Paylaşırsınız, ne yapıyorlar? Bana da yazar mısın diyorlar mesela. Size yazıyorlar hocam bana da atar mısın diye. Yani ben arkadaşlar grubumda o kadar güzel projeler paylaşan arkadaşlarımız biliyorum ki hatta ben sürekli yazıyorum bana da atar mısın diye. Bu şekilde yazı yazarak güzel yazılarla farklı grupları da kullanın. Referans bulun arkadaşlar projelere. Onun dışında herhangi bir sorunuz olduğunda bana da yazabilirsiniz. Arkadaşlar videoların herhangi birine tıklayın. Hepsinin linkini göreceksiniz. Bakın ben sizi 3-4 yıldır uyarıyorum değil mi? Her videomun başına bak bu videoda olduğu gibi. Ne diyorum arkadaşlar? Benim adımı kullanarak sizlerden para isteyenler olabilir. Sizleri farklı yerlere yönlendirenler olabilir. Arkadaşlar inanmayın. Allah rızası için inanmayın artık. Yani ben niye yazıp sizden para isteyeyim arkadaşlar? Yani bunu ben söylemekten bıktım. Bazıları şunu diyor. Hocam diyorlar burayı çok uzatıyorsun. Arkadaşlar daha bugün bir arkadaşımız 2000 dolar dolandırıldı. Bakın. Şöyle göstereyim burada. Bakın yazıları da paylaştım. Arkadaşımızı 2000 dolar dolandırmışlar. 1000 dolar hatta şurada bakın gönderdiği hesaba gönderdiği para. Onun dışında arkadaşlar 1000 dolarını da sonradan göndermiş. Yani lütfen uyanık olun arkadaşlar. Rica ediyorum. Yani ben bu uyarıları yapmaya devam edeceğim. Belki bazılarınız sıkılıyor. İleri alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu söyledik. Bu şekilde bunları söyledikten sonra gelelim borsaya. Arkadaşlar Borsaya kayıt olmak için videomuzun açıklamalar kısmındaki linke tıkladığınızda eğer bizim referans linkimize kayıt olursanız ileride herhangi bir etkinlik belki yaparlar arkadaşlar, bizim referansımız fazla olur diye. E-posta yazıyorsunuz arkadaşlar, şifre, daha sonra hesap oluştur. Mail onayını da muhakkak yapın. Bu şekilde arkadaşlar hesabınızı oluşturun. Şimdi ben hesabıma giriş yapacağım arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra bir Twitter'ına falan da bakalım. Sonra borsanın içini birazcık kurcalarız. Hangi projeler burada listelendi, nerelere geldi beraber bakarız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, borsaya giriş yaptık. Borsa arkadaşlar çok güzel bir arayüze sahip değil. Bu borsa belki kullananlar bilir. Şu borsayı andırması gerekiyor arkadaşlar. Size bir borsa göstereyim. TXBit borsasını hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bu borsada yine aynı şekilde 10x, 100x yapabilme potansiyeli olan kripto paralar listeleniyordu. Hatta arkadaşlar Nexa, Kaspa falan da buralarda listelendi ilk başlarda. Sonra bu kapandı ama insanları mağdur etmediler. İnsanların parasını verdiler. Onunla birlikte arkadaşlar TXBit ile birlikte bu işi Xeggex yapıyordu aslında. TXBit gidince bu tek kaldı. Şimdi arkadaşlar bu şekilde arayüze birazcık beraber bakalım istiyorsanız. Bakın şurada şu hesap ayarları var. Buraya girip kimlik doğrulamanızı yapın. Ben kimlik doğrulamada çok sorun yaşadım. Yapamadım hatta. Bir bakın arkadaşlar, kurcalayın. Kimlik doğrulama olmadan işlem yapılıyor mu? İnan ki bilmiyorum. İnanın ki arkadaşlar. Bunu yorumlara yazabilirsiniz eğer biliyorsanız. Bir an önce videosunu yapayım dedim geç olmadan. Şurada ref linkiniz var. Ref linki arkadaşlar burada. Veya şurada bakın sol tarafta referans diye geçiyor. Telefondan girenler de Xeggex yazısı sol üstte olur. Buna tıkladığınızda şu yandaki bölümlerin hepsi açılır. Belki ekranda hiçbir şey göremeyebilirsiniz ama tıkladığınızda her şey çıkıyor arkadaşlar. Şimdi burada bir ara verelim. Twitter'ına bakalım. Twitter'lar 15.800 takipçiye sahip arkadaşlar. Ve çok aktifler. Bu şekilde görebilirsiniz borsayı arkadaşlar. Şimdi borsada arkadaşlar hangi kripto paralar ilk listelemesini yaptı onları göstereyim. Hepsini tanıyacaksınız zaten. Kaspa arkadaşlar. Kaspa'nın ilk listeleme yerlerinden biri Xeggex'ti. Ve arkadaşlar nerelerden listelendi göstereyim. Beraber bir görün arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Şuradan bir saniye özür diliyorum. Genel bak arkadaşlar, önce Xeggex'i bir görün. Bakın burada listelemesini yapmış. Bakın Xeggex borsasında uzun süredir burada listeli arkadaşlar. Bakın hatta hacim bile yok şu an. Çünkü insanlar farklı yerlere geçti arkadaşlar. Buradan farklı borsaları kullanıyorlar. Çünkü Kaspa her yerde listelendi. Yani burada şunu demeye çalışıyorum. Burada listelenip sonra kendini ispatlayıp hep büyük borsalara geçişler oluyor. Arkadaşlar bunun genel bakışına baktığımızda kaç x yaptığına bir bakalım mı? Yanılmıyorsam Kaspa ilk çıktığı yerden 500x yaptı arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum. Bakın şöyle bir hesap makinesi açayım size.
Arkadaşlar her sistemi size tanıtmaya çalışıyorum. Bakın gem proje soruyorsunuz. Açın bu borsayı, kurcalayın. Taktik de vereceğim size. Lütfen benim yaptığım şeylere arkadaşlar, söyleyeceğim şeylere dikkat edin. 0.15'i görmüş bölü en yüksek 0. Bakın nereden çıkmış Kaspa. Buradan yakalayanlar yok ama arkadaşlar bunun bir tık üstünde alanlar gerçekten var. Bakın 3.017'ymiş Kaspa. Böldüğünüzde arkadaşlar 882x yapmış. İnanılmaz. Peki hocam başka hangi projeler buradan çıktı? Nexa arkadaşlar bakın. Yani şu an en çok konuşulan projeler değil mi bunlar? Bu nereden çıkmış, nereye gelmiş? Bakın burada gözüküyor zaten. Xeggex diye gözüküyor borsamızda. Arkadaşlar bir de şu Safe Trade borsası var. Burada da çok gem proje listeleniyor ama arkadaşlar burada sorun olduğunu söylediler. Tam emin değilim, araştırmadım ama orayı tanıtmıyorum. Burada bakıldığı zaman overview kısmına nereleri görmüş, birkaç x yapmış beraber bir bakalım. Nexa gerçi çok eski değil. Şöyle baktığımda arkadaşlar en yüksek nereyi görmüş? 0.4041. Buraları hatırlıyorum arkadaşlar. Hatta buralardan öyle bir düştü ki Bitcoin aşağı indiğinde ondan sonra almıştım ben de. En düşük nereyi görmüş? 0.5037. Arkadaşlar bu 11x yapmış. Bakın 11x kısa sürede. Nexa öyle çok eski bir proje değil. Onun dışında arkadaşlar çok konuşulan yine bir diğer proje. Benim tanıtımını yapmış olduğum. Bundan da %50'ye yakın bir kazanç elde ettik. Daha 2 gün önce tanıttım. XNA Neurey arkadaşlar projesi. Bu da yine aynı şekilde listelemesine bakın. Şöyle bir bakarsanız buradan aşağı doğru inip borsa listelemelerine. Arkadaşlar Xeggex, CoinEx ve MXC'ye girdi arkadaşlar. Yarın girecek. MXC'ye girmesi mükemmel bir haber. Neden? Para arkadaşlar oraya hacim olarak illaki buna geçecektir ve fiyatı yukarı doğru çıkacaktır. Bu da arkadaşlar yani bu yeni olduğu için bu ne kadar artmış bir bakalım mı? Arkadaşlar zaten en yüksek fiyatı bu. Yani yaklaşık bu da arkadaşlar 13-14x yapmış kısa süre içerisinde. Bakın bu en düşük seviyesine dikkat edin. 3.023 arkadaşlar sadece Ekim ayı, bakın Ekim ayının 17'sinde gördüğü fiyata dikkat eder misiniz? 3.023. Şöyle bir hesap yapalım. En yüksek şu an 0.32 zaten. 0.0032 bölü bundan bir ay öncesinden bahsediyorum. Yani şurada mesela bunu görmüş olsaydık, ben gördüm arkadaşlar projeyi ama tanıtmadım. Neden? Bazı arkadaşlar taşlar yerine oturmadan tanıtamazdım. Arkadaşlar sadece bir ay içinde 14x yapmış. Yani bu projelerin hepsi dediğim gibi Xeggex borsasında listelenmiş kripto paralar. Arkadaşlar gem arayanlar için gerçekten nimet. Buradaki projelere birazcık bakın. Beraber isterseniz biraz piyasalar kısmına girip bazı kriptoları siz de analiz edelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada borsanın kendi tokeni de var. XPE, TXBit borsasının da vardı. 20-25x yaptı bir ayda. Bunlar da arkadaşlar XPE diye bir token çıkarmışlar. Alınmasını tavsiye etmem. Belki uçacak gidecek ama arkadaşlar ben hiçbir amacı yok borsa tokeninin bunun çıkma amacı. Şöyle bir bakalım ona da. XPE diye geçiyor. Şu an arkadaşlar 80 cent seviyelerinde.
Daha bakın bir hafta önce 15 sent seviyelerinden 87 sente çıkmış. Yani 6x yapmış neredeyse. Bu şekilde yeni bir kripto para. Toplam arz 200, dolaşımı 21 milyon. Yani bunu neye göre dolaşıma sokuyorlar mesela? O yüzden arkadaşlar ben bu kadar yüksek bir fiyattan bunu almam. Yani alıp almamak size kalmış. Onu baştan söylemek istiyorum. Şimdi şuradan piyasalar kısmına girdim. Buradaki bazı projelere şimdi birlikte bakacağız arkadaşlar. Bakın şurada bir proje var. HTML 53 kat yapmış. Mesela Jump diye bir token var arkadaşlar. 50x yapmış. Emega var 26. Şimdi şunu diyeceksiniz hocam bunlar nasıl böyle yapıyor? Arkadaşlar piyasa değerinden ben size bahsettim değil mi? Şimdi ben bu piyasa değeri konusunda bazı insanlarla çok tartışıyorum. Arkadaşlar bakın ben size lütfen bunu ukalalık olarak algılamayın. Matematikçiyim. Yıllardır matematiğin içindeyim. Bazı şeyler anlatıyorum. Lütfen kafanızın dikine gitmeyin yani. Şimdi Ripple. Arkadaşlar mesela altlardaki birçok kripto para %20 %30 giderken Ripple neden %2 gidiyor? Hiç bunu soruyor musunuz kendinize? Tabii önemli bir haber olduğunda %50 yapıyor. Ona bir şey demiyorum. Arkadaşlar şuna dikkat eder misiniz? Kaç burası? 33 milyar dolar piyasa değeri var. Ama arkadaşlar buradaki Xeggex'teki kripto paraların çoğunun market cap'i inanılmaz düşük. Yani bir para, ufak bir para girişinde 2x 3x'i rahat yapabiliyor. Mesela bakın şöyle göstereyim buradaki projeleri. Mesela şurada XPB diye bir token. Arkadaşlar şöyle yan tarafa doğru gidiyorum. Fiyatını görüyorsunuz. Bakın bugün 1.5x yapmış arkadaşlar. Neden? Piyasa değerini şöyle bir göstereyim. Bakın piyasa değeri en sağdaki. Arkadaşlar 3.74 milyon. Büyük ihtimal bu tanıtıldığında kim tanıttıysa artık genellikle arkadaşlar buradaki projeleri Twitter'da tanıtıyorlar. Yani inanılmaz bu borsa şu an kullanılıyor ve sürekli gem kovalayan önemli arkadaşlar içerik üreticileri var. Fenomen mi diyelim onlara. Adamlar bir paylaşıyor, alımlar geliyor arkadaşlar. Bir anda fiyatı uçabiliyor. Mesela bu 3.74 tanıtıldığında 1 milyon filansa buraya gelince 1.5x yapmış mesela. Devam ediyorum arkadaşlar. Mesela bakın %76 yapan PPW diye bir kripto para var. 2.22 milyon market cap'i var. Bak hepsi düşük arkadaşlar, hemen hemen hepsi. Mesela devam ediyorum. Sloppy diye bir şey mesela arkadaşlar %50 yapmış. Market cap'i ne kadar? 1.48 milyon. Bunlar çok düşük market cap'ler. Yani bunlar arkadaşlar market cap'i düşük olduğu için araştırın. Bakın ben hangisini almanız gerektiğini söylemeyeceğim. Özellikle bakın şu Klor inanılmaz bir çıkış yaptı. Ben bazılarını size gösteriyorum burada bir bilinçlenin. Mesela Klor çok konuşuluyor. Bunu alın diye söylemiyorum bu arada. Klor arkadaşlar. Klor'a bir bakalım. Bakın bu proje arkadaşlar burada listelendi. Bir anda hype'la nerelere geldi? Şöyle bir göstereyim şuradan. 0.059'dan 0.087'ye çıkmış. Arkadaşlar bunu bir de 7 günlük fiyata bakın. Mesela 0.046'dan 0.086 2x yapmış. Yani şurada bakıldığı zaman 10x'ten fazla yapmış. 12-13x yapmış arkadaşlar. Bu da çok kısa sürede. Yani birçok proje arkadaşlar dediğim gibi bunun elinden geçiyor. Benim dikkatimi çeken başka projeler var mı? Mesela şu arkadaşlar, bunu da tanıtmayı çok istiyorum. Biraz daha düşerse şu projeyi arkadaşlar sizin için inceleyeceğim. Bu da çok yine arkadaşlar güzel artış sağlayan 3D Pass diye bir proje. Layer 1 projesiydi galiba, katman 1. Octa Space Yine aynı şekilde arkadaşlar ilk listeleme yerlerinden biri. Gerçekten önemli bir proje. Yani arkadaşlar burada birçok proje bulabilirsiniz ama rica ediyorum arkadaşlar araştırın. Yani gidip şunu yapmayın. Gidip her gördüğünüz projeye para yatırmayın. Bir de şöyle bir taktik yapabilirsiniz arkadaşlar. Projeyi araştırdınız. Market cap'i mesela çok düşük. Bakın şuna dikkat eder misiniz arkadaşlar? 30 yani 39 bin dolarlık market cap'i var. İnanılmaz düşük. Yani şunu 1 milyon yapsalar anlık bir gün içinde ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? 30x'e yakın, yani 25-30x arası kazanç elde ediyorsunuz. Şurası 1 milyon dolara çıksın. Yani bakın hatta zaten bugün 3x yapmış. Bugün geldiği yere bile dikkat edin. Hatta bunun 10 küsürü falan <laughs> market cap'i varmış. 39'a çıkarmışlar. Yani burada kovalayın ne yaparsınız? Buraya bir 100 dolar atarsınız. Bazı projelere yeni burada listelemesi olan ne yapacaksınız? Hemen Twitter'ını da bırakırım videonun açıklamalar kısmına. Mesela ne yapmış adamlar? Göstereyim mi size? Şurada mesela bakın arkadaşlar. Bu arada XPE token XT borsasında da listeleniyormuş. Kendi tokenini de listeliyorlar. Bakın şöyle göstereyim. Hocam neye göre alacağız? Mesela adamlar ne yapıyor? Zaten Gem Drop diyorlar arkadaşlar. Gem Drop'lar, yani Gem diye bir token listelenmiş. Burası Gem merkezi aynı zamanda. Mesela şu token listelenecekmiş değil mi arkadaşlar? Gem Drop. Bakarsın piyasa değerine. Çok düşükse örnek veriyorum. 10 dolar atarsın. Yarın bir gün bir reklamları döner arkadaşlar. Zaten proje sahiplerinin burada listeleme amacı da bu aslında. Yani hype dönsün, benim projem uçsun. Mantığı bu. Kaspa da böyle çıktı. İnanın ki arkadaşlar. Yani tanıtılmadan reklamla bir yere gelin, reklamsız bir yere gelinmiyor. Ya projenin iyi olsun istediği kadar reklam yapmasan hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Yani girin Twitter'a bakın. Bir kripto listelendi mesela. Girin web sitesine bakın. Farklı yerleri araştırın arkadaşlar. Eğer proje hoşunuza giderse 10 dolar atın mesela. 15 dolar atın. Bekleyin. Yani yarın bir gün bir Twitter'da bir fenomen paylaşır. Bir anda arkadaşlar 10x kazanırsınız. Bunu açık söylüyorum. Dediğim gibi buradaki market cap'lere dikkat edin. Mesela şunun arkadaşlar şöyle bakıldığı zaman 210K mesela bu neymiş? Loss. Bugün iki katına çıkmış. Bakın düşük olanlara para girişi oluyor. Ama gidip mesela şurada 16.7 milyonluk var. Bu ne? XPE kendisinin tokeni. Bu %12 artmış. Onun dışında arkadaşlar birazcık daha göstereyim. Bakın büyük market cap'lerden biraz uzak durun. Mesela Alt diye bir token var. %31 milyon bunun market cap'i. Bu arkadaşlar %16 artmış. Yani market cap büyüdükçe artış azalır. Yani fazla fiyat yükselişi olmaz. Bunu Ripple'dan örnek verdim. Bakın Nexa'nın 45 milyon burada market cap'i var. %2 artmış. Tabii Nexa zaten artacağını artış sağladı. Şuraya doğru gelelim. İkinci sayfaya. Zaten videoyu bitireceğim arkadaşlar. Burada başka gözüme çarpan var mı diye bakıyorum. Bakın şu ne kadar yapmış, dikkat eder misiniz arkadaşlar? Şuna bir bakın, dikkat edin. 6.76. Yani burada fazla hacim dönmüyor zaten. Hacim az burada arkadaşlar. Buna mesela 10 dolar atarsın. Şurası 60K'ya bir çıksın. 10x arkadaşlar.
Satarsın hemen, alıcısı illaki olur, o ara yapar. Çıkarsın arkadaşlar. Şunu bilin lütfen, uyarıyorum bakın. Riskli arkadaşlar. Yani belki fiyatı düşecek. Bu sebeple bana gem tokenlerin nerede olduğunu soran birçok takipçim vardı. Burası arkadaşlar gem yeri. Alacaklar da bütçesini aşmasın. Bu bir kumardır arkadaşlar. Yani ufak bütçelerle lütfen deneyin. Araştırın Twitter'da belki hoşunuza giden bir proje olur arkadaşlar. O Twitter'daki fenomenlerin çoğu aslında projeleri buradan tanıtıyor. Adamı da seversiniz, fikirlerine önem verirsiniz. Hemen buradan gelirsiniz. Borsa üyeliğiniz olur. Alırsınız arkadaşlar. Beklersiniz. Bazı kripto paralar var. Almam gereken 4-5 kripto param kaldı arkadaşlar sepetim için. Onları da tamamlarsam büyük ihtimal arkadaşlar proje cüzdanımı gem projelere dolduracağım. Yani 30 dolarlık 40 dolarlık buralardan alacağım arkadaşlar. Araştırıp araştırıp bekleyeceğim. Bu arada birazcık da burada param olsun istiyorum. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Yani borsayı neden tanıttığımızı söyledim. İçerisindeki gem projelerden dolayı yakın zamanda 10x, 50x, 100x civarı artış sağlayan kripto paraların buradan çıktığı, Kaspa, Nexa ve arkadaşlar onun dışında Neuro yani XNA'nın ilk listeleme yerlerinden biri olduğunu, yani bunların hepsini anlattım. Videomuz açıklamalar kısmında kayıt linki olacak. Borsanın kendi tokenini alma konusunda ben arkadaşlar almam. Yani alacaklara da bir şey demem. Belki daha da uçacak. Çünkü arkadaşlar market cap'i 16 milyon. Yani bu borsa böyle giderse aslında şöyle de düşünebiliriz. 16 milyonda sadece ve tanıtımları da yapılıyor. Bakın bu borsa tokenini alan birçok Twitter'da reklamcı var arkadaşlar. İçerik üreticisi. Yani nereden bileceğiz? Belki şurası 150 olacak bir anda. O zaman arkadaşlar bu belki 5-6 dolarlara çıkacak. Bunu da bilemeyiz. Yani isteyenler bunu da deneyebilir. Deneme sebeplerini bir daha söylüyorum. Çok reklamı dönüyor borsanın. Ve arkadaşlar borsa tokenini de toplayanlar var. O yüzden fiyata yansıyabilir. Kayıt linkinin dışında Twitter'larını ekleyeceğim arkadaşlar. Onun dışında şu fiyat listeyin linkini CoinGecko arkadaşlar oradan bakarsınız. Anlatacaklarım bu kadardı. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yani videolarımızı birazcık daha izlerseniz çok mutlu olurum. Ben bugün arkadaşlar şu projeyi anlattım 2 gün önce, XNA projesini. Arkadaşımız nereden alabiliriz diyor. Arkadaşlar ben videoda anlattım zaten. Hocam video zor oluyor diyor. Yani ben emek veriyorum. Arkadaşımız video zor oluyor diyor. Yani üzücü bir durum arkadaşlar. Yani ben bu videoyu inanın ki arkadaşlar sürekli hatalı hazırladım. Tam 2 saatimi aldı bu videoyu hazırlamak. Belki size basit geliyor. Ben konuşuyorum ve videolar hazırlarken hiçbir metne bakmadan hazırlıyorum arkadaşlar. Tamamen doğaçlama yapıyorum. Ben 2 saat boyunca emek verdim. Keşke arkadaşlar alıp en azından hızlı bir şekilde de olsa izleseniz. Yani videoda söylüyorum özellikle CoinEx diye. Daha ne yapayım arkadaşlar? Yani bu kadardı. Tekrardan çok teşekkür ettim. Kolay gelsin.